Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çizimler yapacağız. Ne çizsem bilmiyorum. Aa, kalemi düşürdüm. Ne çizsem bilmiyorum ama 2-3 tane kağıt şansım var. Ama şu an yani kamerayı ayarladım. Ama eğer çizimim görünmezse diye şu an sinirlendim. Yani biraz önce de bir 2 dakika olmuştu ama olsun, dakika dakikadır yani. Saniye de saniyedir. Sonuçta videoyu çekmiştim arkadaşlar. Maalesef şey oldu. Maalesef durdurmak yerine gittim videoyu kapattım ya. Niye böyle oluyor? Ben de bir anlasam işte. Elim çarpıyor mu ne biçim el çarpmaksa bilmiyorum. Birincisine ben bardak çizmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, işte böyle görünmüyor. Ve ben sinirden geberiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz önce tableti düşürdüm. İnanmıyorum kendime ya. Gerçekten şu an çok sinirlendim. Bir yandan kamerayı, bir yandan yani neyse. Başlayalım. Şimdi önce böyle güzel bir yuvarlak çiziyorum. Görünüyor mu? Hah, görünüyor evet. Mesela şu an olmadı. Siliyorum. Arkadaşlar sakın videodan ayrılmayın. İzleyin. Tüm videolarımı izleyin arkadaşlar. Arada reklam da yok. Ben reklam koymuyorum. Bak böyle bir şey yaptığımda olmuyor ya. Çok sinirleniyorum. Şimdi bunu şöyle yaptım. Cetvel yardımı yapıyoruz. Aslında cetvel olmasa da yapabilirim. Her şey cetvel olacak değil ya. Ama yani arkadaşlar ben böyleyim. Bir şey yapamasam sinirleniyorum. Zaten resim çizmekte bir şey yapamasam sinirleniyorum. Şu an kendimi çok zor tutuyorum. Yani bir yere bir zarar vermemek için.
Çok güzel bir görünüm sergiledi de. Şöyle oldu ama daha düzenleyeceğiz yani. Bu daha bir şey değil. Ya neresini düzenleyeceğim şimdi bunun? Aslında düzenleyebilirdik de. Ben karelerden de gidebilirsiniz. Yani oradan gitmek zorunda değilsiniz. Ben şu an kareden gitmek için kareden yapmıyorum. Oraya denk geldi. Gördünüz zaten biraz önce de düz çizdim. Şöyle şurası böyle eğik olacak. Hani bardağı bırakıyorsun ya, mutlaka yani. Mutlaka öyle olması lazım zaten. Bunun da burasını çizmişiz. Yani çizmişiz diyorum. Ben çizmedim ama kuzenim çizdi. Masama örtü sermiştim. Açacak falan açıyorum diye. Görünüyor mu bari? Evet. Masama örtü sermiştim. Sonra silmek istemiyorum. Aslında silmek benim için zor değil. Kimse için zor değil de sadece uğraşmak istemedim. Çok dikkatli olmam lazım şu an. Hiç sinirlenmek istemiyorum ama ne yapayım? Resim çizmeye çizmeye resmi unuttuk, sanatı unuttuk, modayı unuttuk. Ama ben şu an saçmalıyorum ya. Sonra güzel oldu. Şu şeyleri sonra da silebilirsiniz, sorun yok.
Ay, çok güzel oldu. Aslında ben böyle çizmiyorum. Daha güzelini çiziyorum. Abartmıyorum. Kendimi de hiç bile övmüyorum. Sadece gerçeği söylüyorum. Daha güzelini bile çiziyorum. Ama unutmuşum çünkü böyle bir 2-3 aydır çizmiyorum. Yani belki 4-5 ayda denilebilir. Hiç çizmedim yani. Neyse arkadaşlar, kara kalem. Yani mutlaka şey olması lazım. 2-3 kat hakkım var. Başka resimlerde çizebilirim. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz silgiyi. Şöyle. Üzeri işte silmiyorum arkadaşlar. Sadece mesela diyelim ki üzerinde fazlalık var. Onun üzerinde olan fazlalığı böyle vurarak alıyorum. Aslında biraz vuruyoruz ama yani yapacak bir şey yok. Yani maşallah diyorum. Kendimi övmeyerek söylüyorum ve kendimi de hiç beğenmeden söylüyorum. Hani öyle, siz öyle düşünebilirsiniz. Kendini övüyor, beğeniyor diye. Ama öyle bir şey yok. Neyse ben konuya geçeyim. Resim çizme konusunda maşallah çok iyiyim. Çizebiliyorum, yeteneğim var. Tabii ben inanıyorum hepinizin yeteneği var. Ama sadece kendimi şey görüyorum mesela, ayrı görüyorum. Bu arada şarj 15 kaldı. Olsun, şu an hiç takmadan devam ediyorum. Arkadaşlar şu an bugün sadece 2 resim çizersem ya da 3 resim çizersem, en fazla 4. En fazla 4 resim çizersem alışırım. Eski yeteneğim geri gelir. Çünkü yani 4-5 aydır resim çizmiyorum. Unutmuşum. Unutmuşum değil de şey biraz. 4-5 aydır resim çizmiyorum işte. Elim alışmamış. Daha matematik dersindeyken yazı yazamıyorum. Geç yazıyorum. O kadar ki yazı yazmamışım. Şimdi şarj getirip geliyorum. Ama bence çok güzel oldu. Siz boyamak isterseniz boyayabilirsiniz. Ama mutlaka burası böyle olacak. Yani ben bundan daha güzel... Aa, 9 dakika olmuş. Ben bundan daha güzelini çizerim. Ama dediğim gibi şarj getirdim.
Takıyoruz. Tablet olduğu için böyle bir sesi var. Neyse, devam ediyoruz. Siz boş bir kağıda veya yaramaz bir kağıda veya defterinizin arkasına yapabilirsiniz. Ben şimdi böyle yapıyorum. Sonra kollarımı katlıyorum. Ama sonra ellerimi çok iyi yıkıyorum. Google'ye de atmayı düşünüyorum. Tabi alıştığım zaman eskisi gibi Google'ye de resim atmayı düşünüyorum. Hiç yapmadım böyle bir şey ama yapmayı düşünüyorum. Like back. Şu an bomba ayağı söylüyorum. Bence bomba ayağı. Çok güzel oldu. Şimdi elimizi temizleme zamanı. Iy, ne kadar da şey. Ama hepimizin böyle olacak. <laughs> Temizliyorum şu an bir peçeteyle. Az kaldı. Heh. Temizledim şöyle. Bu kadar oldu ama köpükleyeceğiz. Ne yapalım? Daha sonra. Sonra size gösterdiğim tarzdan. Şimdi burada fen konusuyla ilgili bir şey de var. Sürtünme kuvveti oluyor. Mesela böyle yaptığımız zaman diyeceksiniz nasıl siliyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz oluyor. Niye? Çünkü sürtünme kuvveti var yani silgi oraya sürtündüğü zaman siliyor. 2-3 gündür, 4 gündür, 3 gün oldu galiba. 3 gündür falan video atmıyorum. Çünkü bulamıyordum, düşünmeye çalışıyordum. Daha farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Ve şu an hiç çekmediğim bir videoyu çekiyorum.
Çok güzel bir tasarım yaptım. Ben şu an hiç Google'den falan da bakmadım. Yani bakmadan onca mükemmel şey de çizebilirim. Çünkü yani bakmak bir çeşit kopya oluyor. Yani kopyanın olması için illa kopya kağıdını getirip böyle üstüne dayamayacaksın. Her türlü şekil kopya oluyor yani. Kopya şekli yoktur. Tabii siz isterseniz bakabilirsiniz ama ben bakmıyorum. Hiçbir zaman bakmadan düzgün şeyler çizmişim yani. Şöyle bir çizim oldu. Gerçekten çok beğendim. Siz de beğendiyseniz videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben yeni başladım işte. Bence çok güzel oldu. Evet, tamam. Bu kadar. Sonra life begin. Bu bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir kağıt alıp geldim. Aslında öyle çok da uzağa gitmedim. Defter yanımdaydı. Bir fincan çizmeyi düşünüyorum. Like yok, fincan olmasın. Hayır. Ne çizsem? Dondurma külah çizeyim. Arkadaşlar dondurma çizmeye karar verdim. Kara kalem dondurma. Şöyle küçük mini tatlı bir şey olsun.
Merve Bella Bella Largostosa Bella. Bütün sahne buradalar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arada şarkı söyleyebilirim. Şimdi böyle oldu. Ama bunu düzenleyeceğiz. <laughs> Ben eskiden küçükken yani o kadar naz ediyordum ki diyor yani kalemleri hiç bastırmıyordum. Ne boyalarımı, ne uçlu kalemi, yani uçlu kalem zaten bastırılmaz. Ne bu kalem. Hiç bastırmıyordum. Hayır, olmadı işte burası. Benim dans yeteneklerim de var. Yani çizerken zaten gösteriyorum. Sohbet etmek istedim sizinle. Bazen YouTube'da video çekmek hoşuma gidiyor. Arkadaşlar sizin beni takip etmenizi çok istiyorum. Herkes bunu ister. Ama ben ayrı istiyorum. Hepinizi gerçekten içten seviyorum. Gerçekten herkes böyle diyebilir ama ben içten seviyorum hepinizi de. Ama beni takip etmenizi de çok istiyorum arkadaşlar. İstediğiniz videolar gelecek, slide falan. Her türlü video çekebilirim. Benim için fark etmiyor. Yani şu an yeni başladığım için biraz şey olabilir. Bu arada sizi bir konu hakkında bilgilendirmek istiyorum. Bu kaç oldu ama olsun. Şimdi arkadaşlar bu video altında benim konuşuyorum. Şu an konuşuyorum. Videoda altta yazı çıkıyor. İşte onu biz yazmıyoruz. Kendi kendine yazılıyor. Kendi kendine yazılıyor. Ama bazen yazdığı zaman da yanlış yazıyor. Yani kesinlikle onu biz yazmıyoruz. Ve bir şey daha var. Ben ekran videosu aldığımda yavaşlayabiliyor ekran, donabiliyor. Bunun için kusuruma bakmayın, videolarım yani neredeyse ağlayacağım şu an, videolarım düzensiz gelebilmiş olabilir.
Ekran kaydı yüzünden. Galiba göstermiyormuşum ya. Ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Şu şöyle biraz şeydeymiş. Şöyle şu kadar falan gerideymiş. Ben kameraya bakmıyordum. Yani biraz hatalar olabilir. Çok üzüldüm gerçekten. Kamera çekim arkası. Ay. Kamera arkası çekim hataları işte. Arkadaşlar bu biraz şey olabilir. Mesela şu tarafı olmayabilir çünkü hiç dondurma çizmedim yani. Bu fikir daha yeni aklıma geldi. Hiç dondurma çizmedim aslında. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Şuraları siliyorum. Çünkü olmadı. Yani hiç dondurma çizmedim dediğim gibi. Bu olmayabilir ama dondurma resimlerine bakacağım. Dondurma resmi konusu hakkında kendimi geliştireceğim. Şöyle güzel bir kara kalem. Elimi yıkıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Şurasını çok beğendim. Şurasını beğenmedim. Şu resmi beğenmeyebilirsiniz. Ama bu resim çok güzel oldu. Arkadaşlar 20 dakika içinde ne kadar güzel şeyler çektim. Ay çizdim. Yani ben çok beğendim. İşte böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sosyal mesafenizi koruyun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.